Efendim, klinik psikolog Yasemin Kutlu VARAN geliyor. Buyurun. Hoş geldiniz. Yasemin Hanımcığım. Şimdi merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız? Çok iyi gözüküyorsunuz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz de öyle.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi siz psikologsunuz fakat sağlıklı beslenme ve özellikle de ya çok fazla görüldüğünü ben biliyorum. Gıda bağımlılıklarıyla ilgili de çalışıyorsunuz.
Evet.
Bu durumun çok artmasıyla ilgili mi böyle bir çalışmaya alan açtınız?
Aslında bunun iki sebebi var Çağla Hanımcığım. <clears throat> İlk sebebi biliyoruz ki artık bağırsaklar ikinci beynimiz.
Evet.
Mutluluk hormonu en çok bağırsaklarda salgılanıyor.
Evet, doğru.
Biz eğer bağırsak yapımıza iyi bakarsak, ki bunu nasıl bakacağız? Ağırlıklı karbonhidrat, tatlı bağımlılığımızdan biraz azaltıp, onlardan biraz vazgeçip daha iyi bakterilerimizi, bağırsaklarda bulunan iyi bakterileri de probiyotik ve probiyotiklerle arttırırsak daha pozitif, daha neşeli, daha enerjik olmaya başlarız.
Oluyoruz.
Diğer bir sebebim de yaklaşık hayatımın 35 yılını hep diyetle geçirmiş bir insan olarak ben evet 40 kilo verdim Çağla Hanımcığım ve bütün genç kızlığım, çocukluğum, ergenliğim sizin gibi böyle mankenleri hayranlıkla izleyerek sabah diyete başlayıp akşam o buzdolabının içinde kalan pilavı bitirip aç aç yatamıyor insan çünkü. Onunla mücadele etmeyle geçirdiğim için de döndük artık. Teknoloji ilerledi, bilim ilerledi, ruhsal alandaki altyapı da ilerledi ve biz bağırsak sistemimize iyi bakmazsak maalesef pozitif olamıyoruz, neşeli olamıyoruz. Geçici mutluluklar yaşıyoruz ilaçlarla ya da sadece psikoterapiyle geçici bir mutluluk olmuş oluyor.
Evet. Ve yemeklerle anlık hazlar yaşıyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle maalesef.
Peki bir kişinin bağımlı olduğunu nasıl anlarız?
Bağımlı olduğunu biz tabii ki mutlaka bir uzman gözüyle görmek lazım. Kişi kendisi ilk önce bağımlı olduğunu çok kabul etmez.
Tabii.
Ben istesem bırakırım der.
Tabii.
Bir kereden bir şey olmaz diye başlanır. Bağımlılıklar ya hep ya hiç olur zaten. Ve kişi artık yavaş yavaş o yaptığı davranışlar, madde olur, gıda olur ya da başka bir eylem olur, işte tablet, telefon bağımlı da artık günümüzde bir bağımlılık oluyor.
O da var. Evet, doğru. Doğru.
Haz almaya, keyif almaya başladığı zaman da bir tane daha oynamak, bir tane daha yapmak, bir tane daha yemek istiyor.
Bir tane daha yiyeyim
Ama daha sonra da psikolojik açıdan sosyal çevresini ve kendisini etkilemeye başladığında da atıyorum işte çok sinirli solu dolapta çikolata yerken buluyor. O anlık keyif alıyor fakat daha sonra oturup niye ben bunu yedim diye ağlamaya başlıyor. İşte burada böyle izleyicilerimizde de böyle bir soru işaretleri ya da böyle ruh durumları yaşıyorlarsa bilsinler ki yaklaşık böyle bir bağımlılığa giden yolda sanki kestirmedeler gibi gözüküyor.
gibi diyebiliyoruz. Peki bağımlılığın sebepleri nelerdir ve bağımlılığın döngüsüne isterseniz birlikte bakalım.
Evet.
Buyurun.
Şimdi bağımlılık şöyle ki neden bağımlı oluyoruz?
Anne karnına ilk cenin düşer, sonra kalp atışı duyulur. O cenin nedir? Bizim dünyaya ilk auramız, enerjimiz, frekansımız gelir aslında.
Doğru.
Biz eğer o auramıza zaman içerisinde iyi bakmazsak, özellikle aile koşulları, iletişimler, çevre, yediğimiz, içtiğimiz vesaireyle ve bu bağımlılık olarak, hastalık olarak, sonuç olarak ortaya çıkıyor. Çünkü frekansımız düşüyor ve biz hastalanıyoruz. Frekansımız düşüyor ve biz bağımlı olmaya başlıyoruz.
Peki siz bağımlılık konusunda peki şu anda neler yapıyorsunuz?
Bizim yaptığımız ilk önce iyi bir anamnez alıyoruz kişiden. Yaptığımız frekans terapileri var, ses ve müzik terapileri var ve özellikle de aile anamnezi çok önemli. Kişinin bir kere öncelikle kendisinin kabul etmesi çok önemli. Kendisinin istemesi çok önemli. Hani oruca bile niyet ediyoruz ya, hakikaten biz isteyeceğiz iyi olmayı, o bağımlılıktan vazgeçmeyi kişinin kendisi isteyecek. Daha sonra da yaptığımız çalışmalarda bunun nedeni, neden o gıdaya ya da neden o maddeye bağımlılığı var ya da kullandığı işte tablete, telefon.
Yani her yiyeceğin psikolojik olarak bir anlamı var mı? Çikolataya tutunmanın, karbonhidrata tutunmanın mesela.
Kesinlikle var. Var. Şöyle birkaç tane de örnek vereyim, izleyicilerimiz de kendine bir analiz etsinler.
Bir iki örnek. Hı.
Mesela kişinin eğer ekmek, işte simit, poğaça gibi yumuşak tuzlara karşı bir zafiyeti varsa bunun anlamı kesinlikle sevgi ihtiyacıdır. Sevgiden kastım eş, sevgili çocuk, evlat sevgisi değil. Anne, baba, kardeş üçlüsü. Anne babadan yeteri kadar o öz evlat sevgisini alamamaktır. Ekmek yiyerek o sevgiyi, açlığı kapatmaya çalışır. Mesela kurabiye gibi daha tatlı kurabiyelere olan düşkünlükte hayattan tat almaya çalışıyordur. Tuzlu kraker, çerez mesela çekirdek devamlı yiyenler vardır. Onlar da aslında sevdiklerine karşı kırgınlıklarını ifade etmişlerdir. Fakat çok kailiye alınmadıkları için bu durum devam etmeye başlamıştır. Gibi gibi. Aslında kişi de bunu nasıl sağlıyoruz? Nedenini ortaya çıkartıp fark et, terk et vardır bizde. O farkındalığı sağladığımız zaman kişiyle yüzleştiriyoruz. Sen bu sebepten dolayı buna daha düşkünsün. Ve daha sonra yaptığımız
Onu yerine koymadan o düşkünlük devam edecek ama o zaman değil mi? Yani ya hayatta değilse mesela sevecek anne babası.
şöyle aslında ona karşı o yüzleşmeyi sağladığımızda duyarsızlaşmaya başlıyor.
Yani orada o gücünü kaybediyor orası.
Evet, farkındalığı artıyor. Haliyle bir süre sonra da o gıdaya ya da o maddeye karşı nötrlüyoruz. Bunu yaparken de kişinin frekansını yükseltmezsen, tabii ki psikoterapilerinin bunda çok faydası var.
Evet.
Aynı zamanda kullandığımız çiçek özleri var bizde. Kişi yine kendi kendine aslında iyi ruh haline geliyor. Biz hani ekstra bir iğne, ilaç vesaire kalmadan kişinin kendi aurasını, frekansını yükseltiyoruz ve bağımsızlık, özgürlük, ruhundaki o özgüven geri geliyor ve bağımsızlık başlıyor.
Geri geliyor.
Peki sağlıklı beslenme dengesini nasıl koruyabiliriz peki? Yani illa bu duygular üzerinde çalışmak gerekiyor, onu bir kere anladık.
Mutlaka ki ve mümkün olduğu kadar sağlıklı beslenmede şöyle ki hani auramıza, enerji yapımıza çok dikkat edeceğiz ve işte ekmek, tatlı, hamur işi gibi ya da paketli ürünlerden mümkün olduğu kadar uzak durup bir kere bağırsak floramızı iyi hale getireceğiz.
O paketli gıdalar değil mi biraz mahvediyor değil mi bağırsak florasını?
Evet, kesinlikle, kesinlikle frekansı da düşürüyor ve zaten o anlık mutluluk verdikten sonra tatlının üstüne tuzlu, tuzun üstüne tatlı yesi geliyor insanlara. İşte bu kısır döngü böyle başlıyor.
Tabii o da bir döngü.
Ama biz maalesef kendi yaşamsal koşullarımızı böyle rahat, hani özellikle biz Adana'da çok severiz hani <laughs> hamur işi vesaireyi ama hani uzak durun sadece.
Karşımda da Dilek pilavın üzerine tavuğu koyuyor, tavuğun üstüne pilavı koyuyor, üstüne maydanozlar koyuyor. Ya tam hizamda duruyor ve burada biz başka bir şey konuşuyoruz. Ay delireceğim.
Ya tabii bunu yaparken insanlara sonsuza kadar yeme değil, bunu bir dengesini kurduktan sonra da alternatif ürünlerle geliştiriyoruz biz.
Çok güzel görünüyor.
Mutfağa da giriyoruz yani. Mesela artık o pilavı biz kinoadan yapıyoruz. İçli köfteleri kinoadan yapıyoruz mesela artık gibi gibi alternatif sunuyoruz.
Gibi. Gibi sinir bozucu alternatifler <laughs> olabilir.
Ya <laughs> yok, çok lezzetli gerçekten.
Ben severim kinoa bu arada. Yani benim için değil de yani insanların sesi olarak böyle düşünüyor olabilirler diye söyledim. Şimdi gelelim asıl uzmanlığınız olduğu konuya, çocuklarla ilgili konulara geleceğiz birazcık da.
Hı hı.
Size en çok çocuklarla ilgili bu dönemlerde hangi konuda başvuru geliyor?
Özellikle son dönemde sınav kaygısı, iletişim problemi, dikkat eksikliği veya dikkat dağınıklığı, çünkü ikisi çok farklı şeylerdir.
Ay. Hmm. Hı hı. Hı hı.
Aile içi iletişim kopuklukları maalesef.
Hı hı.
Biliyorsunuz hem pandemi hem deprem sonrasında biraz anne babalarda maalesef ipin ucu biraz kaçtı. Ve çocuklar da bazen bu hastalığı veya bu durumu kullanmaya başladılar. İşte bende sınav kaygısı var deyip geçiyor. Oysa ki kaygı yok altyapıda. O onun kılıfı olmuş. Yani burada aslında iyi gözlemleyip iyi irdelemek lazım. O çocuğun gerçekten bir sıkıntısı var mı yoksa ben buradayım mı demeye çalışıyor aileye.
Var mı? Beni fark etme demeye çalışıyor yani.
Evet, evet.
Sağlıklı bir çocuğun psikolojisi, ne bileyim neşesi, hayata bakımı, gelişimi nasıl olmalı? Neler gözlemlediğimizde hani normal bir çocuk diye bakabiliriz veyahut da neler gözlemleyemediğimizde, neler eksik olduğunda işler yolunda gitmiyor diye düşünmeliyiz.
Ben öncelikle derim ki çocuk yeni yazılmaya başlanan bir kitap gibidir.
Yeni yazılmaya başladım.
Ama o kitabın kalemi annede babadadır. Ne yazarsanız onu okursunuz. İyi yazılmış bir kitap iyi sonuçlanır zaten. Biz de hep derim, bir hocam da der.
Ne yazdım diye düşünüyorum şu an.
Ya <laughs> biz anne baba zedeleriz diye. Evet.
Öncelikle hani anne babanın tutumu, tutarlı çok önemlidir. Ne demişler Çağla Hanım? Bir insan 7'sinde neyse 70'inde de odur derler, değil mi? Niye 40 günlük demezler?
Öyle.
Çünkü hakikaten o 0-7 yaş aralığında kurduğumuz anne baba kardeş arasındaki iletişim kopuklukları bizim şu anki kaygı sebeplerimiz, şu anki korkularımız. Hastalıklar bir sonuçtur dedik ya, mesela safra kesesi biriktirdiğimiz kırgınlıklardır. Eğer safra kesende taş varsa biriktirmişsindir kırgınlıkları. Eğer safra kesesi alındıysa geçmiş ola, keşke söyleseydin. Ondan sonra konuşmaya başlar ama geçmiş olsun dediğim gibi safra kesesi elden gitti.
Aa, İş işten geçmiş oluyor.
Tiroid hastaları ailenin günah keçisidir. Hep bir görev verilmiş, hep görevle sevilmiş, hep başarıyla sevilmiş çocuklardır. Evlat öz sevgiyi almamışlardır. Yani biz sağlıklı çocuk yetiştirmek istiyorsak bir kere öz sevgiyi mutlaka vereceğiz. Bir, iletişim dilimiz iyi olacak ve çocuğumuzu çok iyi gözlemleyeceğiz. Aslında çocuklarda bir sorun yok. Çocuklar bir sonuç aslında. Çocuğumuzun yemesinden, içmesinden, çevre koşullarından, o telefonu ilk onun eline veriş şeklimiz bile çocuğumuz sanki çok zekiymiş gibi algılıyoruz. 3 yaşında geliyor, babası hemen biz konuşalım diye veriyor telefonu. Çocuk hemen internetten giriyor. Ay diyor hocam 3 yaşında ama internetten şurayı bulur, oraya girer. Hemen sanki bunu bir zeka belirtisiymiş gibi algılıyoruz ya.
Matah bir şeymiş gibi bir de yapıyor.
Maalesef hayatım bu senin çocuğunun bağımlılığa ne kadar yatkın olduğunu gösterir.
Gösteriyor.
O yüzden de çocuğu iyi bir analiz etmek kalmıyor, aileyi bir analiz etmek gerekiyor.
Önce değil mi?
Evet.
Ses ve müzik terapilerinden birazcık bahsedelim. Bize biraz bilgi verebilir misiniz? Nelere iyi geliyor bu terapiler?
Şimdi özellikle müzik terapisinde yaptığımız şey aslında çok keyiflidir ki yapılan araştırmalarda müziğin biliyorsunuz ki travmalar üzerinde bile daha dengeleyici etkisi ortaya çıkmıştır.
Doğru. Hı hı.
Müzik hakikaten ruhun gıdasıdır derler, hakikaten öyle. Bizim yaptığımız çalışmalarda, müzik terapilerinde 8000 Hz civarında filtrelenmiş müzikler kullanıyoruz. Sürekli beyni uyaran, dikkati uyaran müzikler veriyoruz ve özeti sağ kulağa baskın hale getirip sol beyni çalıştırıyoruz. Niye sol beyin? Sol beynimiz daha analitik tarafımızdır. Daha objektif tarafımızdır. İletişim kabiliyeti, ikna kabiliyeti, problem çözme kabiliyeti sol tarafta daha fazladır. Özellikle ergenlik problemleri.
Sol beyni çalıştırmak lazım yani daha çok.
Evet, delikanlı demişler değil mi? Niye akıllı kanlı dememişler? Hakikaten ergenlikte o hormonlar tamam bir anda bağırıyor, sizin de ergenleriniz var. Bir anda kapı çarpıyor falan böyle resti çekiyor. O neden biliyor musunuz? Sağ ve sol beyin arasında senkronizasyon problemi yaşar ergenler. Şimdi bize özellikle ses ve müzik terapisine getirdiklerinde sağ kulağı baskın hale getirip sol beyni çalıştırıyoruz ve kişi daha kontrollü, duygusuyla daha rahat başa çıkabiliyor. Sınav kaygısı diye bir kaygı ortadan kalkıyor. Dikkati arttığı için de o sorularda hani işlem hataları yaparlar ya, onlar gitgide düşüyor. Ve haliyle çocuk aslında normal dengeye geliyor. Biz anne karnında ilk doğduğumuzda hastalık yoktur insanoğlunda.
Evet.
Biz Üçüncü gün işitme testine götürürüz çocuğumuzu. Kulak mükemmel dünyaya gelir aslında. Ama kulak sadece bir işitme organı değildir. Sinir sistemine açılan bir kapıdır ve vücudumuzun denge taşı kulağımızın içinde vardır. Biz yaptığımız terapilerde hem kemik iletimi hem ses iletimi, hava iletimi sağlarız. Kemik iletimi hava iletiminden 10 kat daha fazla olur. Dolayısıyla biz beyni şaşırtan 5 saniyede bir değişen müziklerle çocuğu uyarır. Yani seçici dikkatini şey gibi düşünün. Eve misafir gelirken dip köşe temizlik yaparız ya. Onun gibi. Evet evet. Diyoruz ki beyne bak biraz sonra bir şeyler gelecek. Başla temizliğe. Odaklan yani. O müzikle sürekli uyarıyoruz. Dolayısıyla çocuk öğretmenini daha iyi dinlemeye başlıyor.
Daha iyi dinlemeye başlıyor. Çok güzel.
Daha iyi dinleyince daha iyi anlıyor. Daha iyi anlayınca ne olur?
Başarısı artıyor.
Soruları hızlı çözmeye başlıyor.
Bir de motivasyon da artır tabii.
Özgüven artıyor. Tabii anneye babaya öyle çemkirmeler bitiveriyor. Duygu kontrolü sağlıyor çünkü.
Huysuzluğu gidiyor gibi, evet.
Aynen öyle.
Duygu kontrolü.
Bir yandan da ses ve renk terapilerimiz var.
Hı hı.
Renklerin de bir oktavları vardır. Ve biz ses ve renk frekanslarını bir araya getirip kişide bir analiz yapıp bu renk ve seslerle daha iyi işitsel dengesini sağlayıp iyi bir ruh haline gelmesini sağlıyoruz. Evet.
Çocuklarımızın özellikle bu dönemlerde sık görülen teknoloji bağımlılığından kurtulmanın yolları nelerdir peki?
Şimdi bir kere neden diyorum ya, nedenine bakmak lazım. Neden bağımlı bu çocuk? Bir takım açlıkları var çünkü. Sevgi açlığı, ilgi açlığı ve anne babalar tabii ki şu koşullar çok yoğun, harıl harıl çalışıyorlar. Hep de suçlu anne baba demeyeceğiz ama biz işte anneannelere, babaannelere, dedelere çocuk emanet ediyoruz ama yaş aralığı çok fazla olduğu için birlikte oturup tabii ki puzzle yapamıyor onlar. Ne yapıyor? Bir süre sonra sıkılıp ya telefon ya tablet vesaire alıyor. Biz burada önemli olan tutumumuz. Bir kere biz çocuklarımızı otokontrol öğretmeden maalesef hayata atıyoruz.
Nedir?
Bu ne demektir? Otokontrol dediğimiz şey hadi artık çok oynadın al ver şu telefonu demek değildir. Hadi artık ver, ver o tableti elinden çekmek değildir. Biz otokontrolde şimdi o kişi o oyunu neden oynuyor? Hakikaten beyninde dopamin salgılanıyor. Bu nedir? Mutluluk hormonu. Hep oyunlarda, yani oyunlardan örnek vereceğim.
Tabii.
İşte level atlatır, işte puan verir, ödül verir falan.
Tabii. Kazanıyor.
Evet, onun altyapısında tabii zevk al, keyif al.
Yapamadı, başaramadı, bir daha oyna. Hı hı. Tabii.
Acaba çocuk evde veya çevresinde neyden zevk alamıyor da oradaki zevk onun hoşuna gidiyor? Hepimizin gider, o ayrı. Ama bir tane daha oynayayım, bir tane arkası gelmeye başlıyor. Şimdi biz diyoruz ki neden? Bunun fiziksel nedeni var, artı psikolojik nedeni var. Biz otokontrol sağlarken diyeceğiz ki zaman tutarlı olup o çocuğa biz öğreteceğiz onu. Son 5 dakikan var.
Ondan sonra kapat ver. Anne bir tane daha oynayayım, anne bir tane daha level attım, bir tane. 5 dakika. 5 dakika bitince o çocuk fark etmez onu çünkü onun keyfinde ya.
Tabii ki canım, onun için evet 30 saniye.
Geleceksiniz, süre doldu. Ver, kapat ver. Sen çekmeyeceksin telefonu. O kendi eliyle o zevk aldığı şeyi kapatıp sana verecek. Ve bunu sürekli yapacaksınız ki duygusunda kontrol sağlasın. Evet, biz de
Kontrol sağlasın. Onu otokontrol sağlatmak da bizim elimizde yani.
aynen öyle. İşte o zaman bağımlı olmaz o çocuk. Ama sadece otokontrol sağlatmak değil, çocuğunla kaliteli zaman geçireceksin.
Evet. Hı hı, o önemli.
Çocuğunu iyi gözlemleyeceksin. Kirpi kendi çocuğunu pamuğum diye sever ya, Çağla Hanımcığım, bizler de öyleyiz de.
Hı, doğru, doğru.
Ama lütfen iyi analiz yapsınlar ve zaman geçmeden, yani eğer desteğe ihtiyacı varsa işin uzmanına destek alsınlar.
Mutlaka alsınlar. Çok güzel bilgiler aldık. Çok güzel bir sohbet. Ağzınıza sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.